Hocam bu arkadaşın tek şanssızlığı neydi biliyor musunuz?
Nedir?
Benimle beraber yarıştı podyumda.
Büyük sıkıntı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bomba bir ekiple bir bodybuilding antrenmanı göstereceğiz. Adamlar daha yeni yarıştı geldiler Kazakistan'da. Bu adam Kanada'dan geldi sırf bu video için. <laughs> Mehmet de dümenci, o da salondan arkadaşımız. Ama o da çok sağlam. Bizim Yüksel de burada, tabii burada işte bakacağız yani bodybuilding olur mu bu çocuktan? Podyuma çıkar mı?
Halbuki bodycilerle karşılaştırma.
Siz işte elinden tutun abi bu adamın da.
O bizim elimizden tutmasın da.
Siz onun elinden tutun, biraz podyum bir şeyler üretin ve kamera arkasında da Emre var. Şimdi beraber bir üst gövde egzersizi yapacağız. Hareketleri hep beraber görebilirsiniz. Açı 30 derece güzel. Zaten biraz da arç alınca güzel oluyor. Şu barın döndürme kısmını ben çok sevmiyorum ama yine de üst göğüs için stabilizasyonu olan iyi bir seçenek olabiliyor. Bana birazcık bench press korkundan bahseder misin abi?
Ben hocam bir kere bench press'te yani barbell'da göğsümü yırttım. Ondan korkuyorum ya. Genelde bu şekilde yapıyorum. İbrahim arkadaşımızın yaptığı gibi.
Incline, dumbbell.
Evet. Ben 200 kilo bench press yapıyordum. Barbell'la. Göğsüm son tekrarda attı. Bu şekilde bir kağıt yırtır gibi. O zamandan beri böyle bir korkum var.
Bu ne oğlum? Evet, spor salonundaki body'lerimiz. Bütün vücut geliştirmenin bütün ruhunu taşıyorlar değil mi hocam?
Hocam şimdi bunun ne kadar zorlandığını gördün değil mi?
Evet.
Şimdi ağır mı bu kilo? Bak bu kiloları 2,5 kiloymuş gibi yapacaksın. Alıyorsun böyle, bir kasılma yok. Bırakıyorsun böyle bacağını.
Bazıları nefes almayı unutuyor.
Tamam mı? Şöyle. Hocam üstüne çık istiyorsan hocam. Az önce bu arkadaş bu hareketi yaparken ne şekillere girdi gördün.
Evet. Siz farklı sikletlerdeydiniz değil mi?
Bizi
Aslında evet. Ama sikletleri birleştirdiler. Klasik fizik yarıştık. 4 siklet normalde.
A, B, C, D ama bir karmaşıklık oldu organizasyonda. Bütün sikletler birleştirildi. Hepimiz aynı anda podyuma çıktık. 30 kişi yarıştık yani klasik fizik olarak.
Evet, biz ikimiz aynı podyumda yarıştık. Hatta yan yana, yan yana poz verdik.
Evet, yan yana poz verdik Emir'le.
Yani tatmin oldunuz mu? İyi bir yarışma oldu mu?
Hocam biz zaten oraya gitmek istemiyorduk. Mecburiyetten gittik. Çünkü oranın kurallara göre oynanmadığı bir yer olduğunu biliyorduk. Vize problemi olduğu için mecbur oraya gittik.
Ha.
Yoksa yani orada Arnold olsan vermeyecekler sana.
4 tekrar.
Allah Allah. Aynı ağırlık neredeyse.
4 tekrar ama incline baba.
<laughs> Güzel güzel.
Bench değil, incline. Kaç senedir yapıyorsun yarışmacılık?
Hocam ben 2013 yılında vücut geliştirmeye başladım. 2020 yılında ilk yarışmamı yaptım. İlk yarışmamda Türkiye ikincisi oldum. İkincisinde de Türkiye ikincisi oldum. Üçüncüsünde hırs yaptım artık. Bırakmadım. Birinci oldum. Oradan sonra Elite Pro yarışmasına gittim. Orada Elite Pro kartı aldım. Ondan sonra Dünya Şampiyonası'na gittim milli takımla beraber. Orada bir final yaptım. En sonunda Kazakistan'da yarışma yaptık. Orada da final yaptım. Madalyası dönmedim Allah'a şükür. Ben her zaman potansiyelime güveniyorum. Güzel bir genetik olduğumu da düşünüyorum. Ama kısmet yani. Her zaman biri olacaksın diye bir şey de yok. İlerliyoruz. Bırakmak yok.
Sen ne zamandır yarışıyorsun İbo?
Ben de 3 yıldır yarışıyorum. 4 yarışma yaptım bundan önce. İlk İstanbul yarışında yarıştım. Hatta Göktuğ ile birlikte yarışmıştık orada.
Alaf.
Evet, Alaf doğrudur. Dördüncü oldum orada. Kendim hazırlanmıştım. Hocasız, hiçbir doping kullanmadan natural olarak çıktım ilk yarışıma. 2 oldum. Antalya'da yarıştım. İstanbul'da yarıştım, 1 oldum. Sonra tekrardan Antalya'da yarıştım, 2 oldum. Sonra da Makedonya'ya gittik. Makedonya'da da ikinci oldum. Diamond Cup'ta. Sonra da işte Nedim'le birlikte Kazakistan'da yarıştım.
Senin kariyerin şey gibi, Kevin LeBron gibi.
<laughs> Evet, Kevin LeBron gibi aynen.
Biz de salonda işte
Salon şampiyonasında birinci oldun.
aynen. O önemli değil. Şampiyon olmak önemli değil. Önemli olan şu dumbbell'ları kullanıp tekrar yerine koymak önemli. En büyük şampiyonluk budur arkadaşlar.
Vay! Yüksel kaçıncı set bu?
Helal.
Bu egzersizde Yüksel'le aynı ağırlığı basmak benim için çok büyük bir başarısızlık. Daha çok basmam lazımdı. Ne o Yüksel ne kadar iyi vücut yaparsa yapsın benim her zaman ondan iyi olmam lazım.
Buradaki hedef abi direkt kulaklarımızın yanına ineceğiz. Dirsek pozisyonu değiştirmeyeceğiz. Bu şekilde aslında arka aynen. Aslında uzun başını trisepsin biraz daha az esnetiyoruz. Ama hiçbir şekilde kanatları harekete dahil etmiyoruz. Ekstradan bir yorgunluk sebebi eklemiyoruz.
Ya push down'la skull crusher arasında bir mid range tabi.
Arasında tam mid range gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bunu böyle yapmamın sebebi yarın barfix var, barbell row var. Kanatlarımı çok yorabiliyor, gerebiliyor kafamın arkasına indiğimde. Güzel ama şu sistemde işime yaramıyor. O yüzden böyle devam abi. Çok güzel form. Direkt gösterebiliriz. Çok net yani. Tempo da harika.
Yalnız
Bak tepedeki açma detayını da yakalayalım. Tepede açtığı için tam bir contraction var. Aşağıda çok güzel esneme var.
Sizce hocam daha da dar olması daha iyi değil mi?
kafama vurdum kanka.
<laughs> Kafana vurmayacağın kadar dar olması <laughs> iyi abi.
Gerçi hareketin adı skull crusher abi. Yani kullanıcı hatası bu. Garantiye dönmez.
Güzel. Çok iyi form. Zaten iyi hissetmişsindir şu an. Vücut kas geliştirmeye hazır oluyor arkadaşlar.
Ben bildim bileli bir sporla uğraşıyordum ya.
Çok iyi. Bravo.
Küçüklüğümden beri yaptığım iş.
Futbol.
Vay. Kaflar hem de farklı bir şeyi de farklı bak. Tipi de farklı.
Oo.
Çalışma yok. Sadece futbol.
Süper. Abi bizde de senelerdir bu kadar.
Futbol oynayan kalkınız gidiyoruz.
<laughs> Senelerce kaf çalış bu.
Bu harekette triceps'in long head'inin daha aktif olduğunu düşünüyorum. Tam şu bölge arkadaşlar. Basın, basın!
Doğru kardeşim.
Bravo Emre.
Çok iyi, çok iyi.
Ben bodybuilding'e başta powerlifting'de başladım. Hep ağır girerek, hatta hocalar gelirdi böyle uyarırdı. Kardeşim işte ağırlığa değil daha çok kasa odaklan diye. Hiç dinlemezdim. Çok seviyordum ağırlık, yani ağır kiloyla ağırlık antrenmanları yapmayı. Bir süre sonra artık alıştım. Yani tendonlar, lifler alıştı ve vücut geliştirmede de hep ağır girmeyi tercih ettim yani.
Ağır giriyorsun ama yine powerlifter gibi değil, tempon zaten bodybuilder gibi.
Evet, tempomu korudum.
Hani aynen.
Zaten alışa alışa o seviyeye geldim.
Süper abi. Zaten bu denli kontrollü çalışıyorsan maksimum ağırlıkta
Sen bu saçmalıklar hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam saçmalık işte.
çalışabilirsin.
<laughs>
Üstüne konuşamıyorum. <laughs> Hocam spor salonlarında bir şey fark ettim. Şu cable'ı yakalayanlar bütün antrenmanı burada yapıyor. Burada bitiriyor. Bunu anlam vermiş değilim yani.
Bir de bench'i getirip burada fly yapıyorlar.
Evet. Aslında bir sürü alternatif makine var ama bilmiyorum. Herhalde yoğunluktan mıdır bilmiyorum. Şunu gören bırakmıyor hocam. Bunun artık bütün işin sırrı bunda herhalde, bu kabloda. İşte bir kere cable'a geldim. Dedim beraber yapalım, çalışalım mı? Çocuk bana diyor ki 8 setim var. Dedim abi ben dedim 10 yıldır bu işi yapıyorum. 8 setlik bir antrenman görmedim hayatımda hiç. Anlamıyorum hocam, sistemler değişmiş herhalde. Bizi...
Bizim gibi yayıncılar video çekiyor. Diyor ki bu hareket iyi diyor.
Hı hı.
Sonra herkes 15 set ondan yapmaya başlıyor. Ondan sonra işte senin gibi bodyciler de bizim gibi yayıncıları sallaması lazım. Senin de öbür taraftan söylemen lazım ki düzeltsinler.
Ya biz aslında niye? Biz alternatif hareket çok biliyoruz yani. Mesela burada burası doluysa ben orada alternatif bir hareket bulabiliyorum ama dediğim gibi hocam şu kabloyu bırakan, şu kabloyu yakalayan bırakmıyor. Hareket daha çok meşhur olmuş spor salonlarında. Herkesin de yaptığını görüyorum. Sihirli bir hareket galiba.
Siliyorum.
Tahmin ediyorsunuz herhalde ne yaptığımı.
Aynen, şu an anladım ben.
Az çok tahmin ediyorum.
Şunu alıyorum, tamam mı? Hocam.
Aynen.
Bunu aldım. Şu.
Aynen ama bak biraz döneceksin kardeşim.
Ama döneceğim. Ben biraz da ıkınacağım.
Heh, heh, aynen.
Ikınmadan olmaz. Ikınmam lazım hocam. I yaptım mesela. Her ı yaptığımda burası biraz daha genişti hocam.
<laughs>
Sırtımı görüyor musun şimdi? İki kere ı yaptım, sırtıma bak.
Şu arkada bak şuradaki makine var ya. Row.
Evet hocam.
Zaten 10 numara açısı var.
Evet.
Birazdan şey yaparız, gösteririz.
Buraya alıp, bu bench'i buraya alıp buranı kilitlemenin hiçbir esprisi yok. Burada kaç tane alternatif makine var?
Evet.
Kaç tane yapabileceğimiz? Yani bunun çok bir esprisi yok. Pull down'da bile yapabilirsin bu hareketi mesela.
Evet, chest press'teyiz. Şimdi bu makine Technogym'in, reklam değildir ama makine harbiden sağlam. Özellikle birkaç sağlam kısmı var. Aşağıda çok güzel esnetebiliyorsun.
Kesinlikle.
Ve kitlemeye doğru giderken de normal mesela barbell bench press gittikçe yukarı doğru çıktıkça aslında hafifliyor çünkü moment kolu azalıyor.
Evet, hissettim ben ya. Bu ağırlaşıyor.
Fakat burada kablodan geldiği için direnç onu çok iyi yapabiliyor değil mi Kardo?
Evet. Çok güzel. Çok keyifli. Bunda güzel bir 3 set. Şöyle biraz 10-20 tekrar arası yüksek tekrarda gideriz.
Bir de bak şuradaki basamakla son tekrarlarda biraz destek alıyorsun.
Ve pozisyona girerken de yardımcı oluyor.
Overload'un
İndirirken yüklemeyi biraz daha böyle hani şey yapıp kontrol ediyor. Yani komple bir press.
Çok iyi.
Demin incline yaptık. Biraz daha üste odaklıydı.
Sonra skull crusher yaptık. Arka kola odaklandık.
Triceps'i yaptık. Burada ikisini bir arada biraz daha hani göğüs ve tricepsleri ve ön omuzu yapıyoruz.
Şimdi ikisini bir arada hacimi tamamlıyoruz. Push'umuzu tamamlıyoruz burada yani.
Hocamın tricepsi patlamış be.
Tricepsimiz patlamış değil mi?
Burada başka bir imparatorluk kurulmuş.
Videoda niye böyle zayıf çıkıyor?
Bağımsızlığı ilan etmiş.
Başka bir oluşum.
Kim?
Hocam.
Zayıf çıkmıyor ki. Videoda da iri çıkıyor.
Ha, şu an makine.
Abi yok, beni mutlu ediyor.
Hocam biceps nasıl?
Sağ olsunlar.
Biceps nasıl?
Ya, tabii triceps'e göre ufak biraz ama yani hani
Yok hocam çok iyi.
Ufak değil ama triceps o kadar büyük ki.
Poz kısmına bakacağız.
bu adamlar diyetli halleri böyle ha şuna.
Adam daha geçen yarıştı ya.
Diye bak. İnanılmaz.
Hocam ben 30 gün oldu mu İbo?
Olmuştur.
Ben 30 gündür her gün baklava yiyorum hocam.
Olmamıştır.
<laughs> Ben çok fena bozdum.
30 gün olmadı ya.
30 gün oldu. Olmadı mı? Biz 23'üne yarışmadık mı?
Olmadı.
Bugün 23'ü değil mi?
Evet.
Tam bir ay olmuş hocam bugün. Ben bir aydır her gün baklava yiyorum.
Vay.
Artı 15 kilo almışım.
Baklava.
Ben diyeti hakkıyla yapıyorum ama bozmayı da hakkıyla yapıyorum hocam şimdi.
Çok iyi abi işte süper.
Ben diyeti hakkıyla yapıyorum, bozmayı da hakkıyla yapıyorum.
Ben bench press'ten sonra 2 set kadar da bunu yapıyorum.
Bunu denedim böyle.
Sebebi şu. Bench press'te barı yukarı kaldırdıkça şu moment kolu azalıyor ve artık çok vurmuyor yani.
Bunun açısını güzel yakala, kiloyu da bas.
Hani tricepslerine vuruyor biraz ama hani aşağıdaki kadar çalışmıyor. O yüzden bununla o kilitleme aşamasındaki platoyu aşma noktasında yani küçük de olsa bir avantajı var. Bir de harbiden güzel bir chest press olduğu için kullanıyorum. Kurulum şu şekilde geçiyorum. Yine sırtımı koyuyorum. Sonra iyice oturup başımla da geri yaslayıp kilitleme aşamasında normal barla yaptığım bench'ten daha zorlaştırıyor.
Hocamın ağırlığı sona takması dışında her şey normal.
Abi ben vitaminsiz olduğum için ego yapacak bir yer lazım.
Bas.
Güçlü ama abi.
<laughs> Tabii güçlü ya.
Güçlü abi.
Bir düğmesi var. Bassa bütün kanatları, kolları komple bir olur.
13 tekrar iyi çıkardım.
Kuvvet eğrisi yani kitlemeye doğru çok iyi çalışıyor.
Ciddi zorlaşıyor ama aşağıda da çok güzel esniyor. Yani hem kası uzun halinde iyi çalıştırıyorsun, hem arka kolu güzel verimli çalıştırıyor. Ya push antrenmanını tamamlamak için mükemmel bir egzersiz. Güzel.
Hocanın damarları güzel gidiyor.
Abi beni çok övdünüz ya. Ben burada <laughs>
Şimdi övdüler seni, birazdan poz verince.
Abi işte hani onun için övüyorlar şu an.
Hocam şu İbrahim'i bozar mısın pozarken şimdi?
<laughs> Önceden mutlu edelim sonra. Abi nasıl bozayım bu adamı?
Hocam şimdi poza geçiyoruz. İbrahim'le hocamız güzel bir kapışma yapacak.
Abi Allah aşkına <laughs> bizi bu toplara sokmayın, şu adama bak.
Bir de hep soruyorlar.
Şu göğüslere bak abi. Şey gibi.
Damar, damar, damar. Damarları çıkarmak istiyorsanız diyet ve iyi idman.
Evet, onu çok soruyorlar işte.
Aynen.
Hocam bizde neden damar yok falan. Arkadaşlar kesinlikle yağ oranınızdan kaynaklı. Yağ oranınız yüksekse damarlarınızı göremezsiniz. Bu kadar basit. Başka bir açıklaması yok.
Antrenman tecrübesi de önemli abi.
Tabii.
Ya antrenman tabii katkısı oluyor. Vitaminler, supplementler de var, sitrullin gibi ama genel olarak yağ oranı bence.
Yani yıllarca kas kalitesi artınca daha böyle damarlar belli olmuyor mu?
Ya o da doğru.
Kesinlikle ben de kas kalitesinin olduğunu düşünüyorum.
O da doğru.
Kesinlikle kas kalitesi.
Çünkü mesela %10 yağ oranında ama 2 yıldır spor yapanla 10 yıldır spor yapan arasında birazcık fark olur yani.
Evet.
Tabii olmaz olur mu?
Ama şuna da değinirim. Mesela inşaatta çalışan işçilere bakın.
Kas kütlesi.
Çok zayıflardır. Damarları parmak kadardır. Bir parmak kadardır bir damarı. O da işte şeyden kaynaklanıyor.
Sebebi ne?
Sebebi yağ oranı çok düşük. Evet.
Sürekli yoğun tempolu çalıştıkları için olabilir.
Hep et yiyorlar.
Ben söyleyeyim.
Yok, sürekli kan akışı ve yoğun tempolu çalışıyor.
Ben söyleyeyim.
Bu da.
Evet. Nedir bu konu?
O var.
Söyle hocam.
O hepsi var dediklerinizin. Bir de sağlıksız deri. Dürüst olalım. Sağlıklı deri de hakikaten iyi kaliteli deri de vücut sağlık yüksek, yani yüksekse, yani tansiyonun yok, kolesterolün yok, bir problemin yok, kan basıncında problem yok. Sağlıklı deri o kadar ince olmaz. Sağlıklı deri biraz belli oranda kalın olur yani. Hani kendi şeyi olur, dokusu olur. O kadar ip ince olmuş deri ya yaşlılarda olur ya da birazcık hani deri sağlığının düştüğünü göstergesidir. Zaten ekstra çatlak da görülebilir. Yani ona da dikkat etmek gerekiyor. Dehidrasyon da etkiler burada. Yani susuz kalma mesela. İnşaat işçilerinde bence o durum da var. O yüzden bodycilerin o ipince derisine normal insanın ekstra böyle şey duymaması lazım bana kalırsa. İlgi duymaması lazım. Çünkü o isteyeceğim bir şey değil yani. 50 yaşında bodycilere bakarsanız onların böyle damarlar iyice artık hani çılgın çılgın atar.
Evet, şimdi destekleyici bir, aslında bu itiş antrenmanı ya da göğüs değil ama pres günlerinde yaptığımız bir çekiş egzersizi. Burada geniş tutuş çekiş yapıyoruz ve kas grupları kürek kemiklerinin arasındaki romboidler, trapezler ve posterior deltoid.
Bu.
Amacımız böyle geniş tutup çekmek.
Arka omuzlar.
Yine Technogym'i burada tebrik etmek lazım. Güzel bir makine dizayn etmişler. Tabii farklı markalarda da buna benzer makineler olabilir. Serbest ağırlıkla da tabii bu çalışma yapmak çok zor değil.
Aynen. Scapular retraksiyonu. Süper. Yakın çekmeye. Direkt belli oluyor.
Zaten direkt define şekilde İbo'nun sırtından da görebiliriz.
Bütün kaslar belli oluyor.
Gördüğünüz gibi kürek kemiklerinin bu açılmasından kapanışa doğru yapılan harekette trapez üst ve alt kısımları beraber çalışıyor. Daha çok çektikçe üst kısımlarda posterior deltoidin de yüke bayağı bir dahil olduğunu görüyoruz.
Kanat da neredeyse hiç çalışmıyor bak.
Lat'ler evet, yani
Çok çok az.
bu iyice geniş açtığı için lat o kadar aktif değil.
Evet.
Lat için mesela şu daha iyi olabilir. Shoulder extension. Burada birazcık infraspinatus da çalışıyordur ama çok fazla değil. Yani biz buna anti-bench diyoruz.
Arkaya alıyorum. Bak o da mantıklı. Hocam
Kürek kemiklerinin burada birazcık salınması lazım.
düz çektiğimde aslında daha fazla omzunu geri çekiyor. Ya trapezi daha çok çalıştırıyor.
Göğüs desteği zaten hareketi bayağı stabil bir hale getiriyor.
Şeyi denedim.
Bu yüzden makine hedef için çok uygun bir makine oluyor.
Aynısını mesela bench row yaparken omuzları hemen çekiyor.
Evet. Deltoid egzersizimiz.
Y raise.
Aynı zamanda lower trapezius da bu egzersizde çalışıyor. Posterior deltoid de çalışıyor. Neden bu şekilde yapıyorsun hocam?
Bu şekilde yapmamın sebebi aslında omuzlarımı olabildiğince yine esnetmek. Dedik ya, kası uzun halinde çalıştırmak istiyoruz. Burada özellikle şu noktada hem yan omuzlarda çok iyi bir esneme oluyor hem de direncimiz de düşük olmuyor kabloda olduğumuz için. Ve kaldırırken yukarı doğru değil biraz daha yana doğru kaldırıyorum ki yine medial delt'i daha fazla etkileyebilirim. Daha yukarıya kaldırıp yine trapez çalışmaya devam edebiliriz. Biraz daha bu şekilde açtığımızda paralel olarak daha da iyi yan omuz ve arka omuz çalışmış oluyoruz.
Evet. Dap'ı bu şekilde kitlemesi hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam diyorsa doğrudur. Biz bodyciler çok düz düşünürüz.
<laughs>
<laughs> Nasıl hissediyorsan.
Az önce sallıyorduk bunu yapanlara.
Şu cable'ı yakalayanlar bütün antrenmanı burada yapıyor. Burada bitiriyor. Hocam yapıyorsa doğrudur.
Hocam.
Artık sallamıyorum.
<laughs> Aslında o bahsettiğimiz var ya, rear delt yukarıdan aşağı yapınca iyi oluyor diyoruz. Aynısının tersini yapıyoruz hocam. Bu şekilde yaptığında da biraz daha yan omuz çalışmış oluyor. Bu nasıl arka omuzu esnetip geliyor, bu da yan omuzu esnetip geliyor daha fazla.
Şimdi peki bu hareketi biz pazartesi günü saat 17.30'da nasıl yapacağız?
O zaman yapmayacaksın. Her zaman farklı bir yöntem bulunur. Eline alacaksın iki dumbbell'ını. Efendi efendi bak hemen şurada. Efendi efendi çalışacaksın.
Evet.
Ama 8 kiloyla değil yani. Bu kadar da hafif kaldırmayın yani.
<laughs> O kadar efendi olmalı.
Bu kadar hafif de yapmayın hocam.
Biraz daha yukarı. O kadar da paralel değil. Bu. Aynen.
Ağırlık biraz hafif mi?
Ağırlık biraz hafif senin için sanki ya.
Yüksel'in çalıştığı ağırlık bana bayağı hafif geliyor.
<laughs> Güzel rekabet, devam. Bu arada Furkan genel olarak squat'ta şeyde, ben mesela sene boyu çalışırım derim Furkan'a, abi işte 10 kilo arttırdım. Furkan 2 ay çalışır gider powerlifting yarışmasında birinci olur. <laughs>
Ben kurtlar sofrasından. Evet beyler. Hadi bakalım bodyciler soyunun.
Hocam ışık nasıl şu an?
Işık iyi. Karın... Heh, şu an daha iyi. Evet Yüksel geçsene. Verin baba pozu.
Aşağıya kilitliyoruz hocam. Sonra yukarıdan veriyoruz.
Yüksel.
Biraz daha latları açık sonra üstten sıkabilirsin. Yani poza buradan başlıyorsun yukarı doğru.
Yüksel çok beyazsın Yüksel.
Kramp girdi. <laughs> İbrahim ver bakalım. Çok terlisin. Yandan göğüs hocam.
Yandan göğüs.
Evet. Bu sefer yine aşağıdan başlıyoruz.
O zaten
Kalçayı kilitliyoruz. Kilitle hocam kalçayı. Aynen.
Nasılsınız?
Süper. Abi adamın yanında iyi sen verme şu an kanka.
İyi iyi.
<laughs> Bir de şu vardı değil mi? Aynısından.
Aynen. Arka kol.
Yüksel
Hocamın bu favori pozu olduğunu düşünüyorum.
Aynen. <laughs>
baya
Verin beraber verin.
Gel abi.
vermiş ya.
Arka kolda çok iyisin.
Abi bırak, estağfurullah.
Ben şöyle geçeceğim çekim için ama aynadan artık görebileceğinizi görürsünüz.
Yan. Ben şöyle.
Row yaparmış gibi çekiş yaptım. Sıkıştır hocam. Parmağı arkada sıkıştır. Aç önde. Kitler geliyor. Heh.
Yeah bari.
Hocam çok güzel açmadın mı?
Aynen. Temiz.
Ben bembeyazım harbiden yanında.
Şöyle omuz verirsin.
Abi şu omuzlar var ya, inanılmaz ya.
Bacağını aç biraz.
Yüksel geliştirmişsin ha pozlarını.
Ben bembeyazım. Kar gibi.
Evet sevgili arkadaşlar, antrenmanımızı izlediniz. Ekibimiz bu şekilde. Euphoria Boss Gym'deyiz. Mirza Akademi'ye ve hocalarıma teşekkür ediyorum bizi ağırladıkları için. Aynı zamanda Derya Hoca'ya da
Çok teşekkür ediyoruz.
Derya Hoca Derya Hoca bize müzik açmadı.
Müzik açmadığı için.
Burada güzel antrenman yaptık. Hepinizi bekliyoruz spor salonumuza ve başka videoda görüşmek üzere. Bu ekibi de takip almayı unutmayın.
Sağlıkla kalın, sporla kalın. Görüşmek üzere.